Aa, arkadaşlar bugün sizlerle beraber puf puf yapacağım şey. Ne lan bu, ne lan? Atım öldü. Şöyle. Arkadaşlar. Selam kanki, ne yapıyorsun? Gel gel gel. Ne yapıyorsun kanka? İyi mi? Nasıl geçiyor? Tamam tamam, burada artık senin de evin benim de evim. Bundan bir haber nedir? Ne var ki? Neyse. Ya bırakın. Ne var? Aşağı in. Yok hiçbir şey aşağıda. Yap bakayım. Allah! Allah, ne yapıyorsun? Ha kanka. Nereye bakayım? Kanka bak şuranın aşağısına insene. Kanka vurmuyorsun değil mi bana? Atlayayım mı aşağı? Tamam atlayayım. Mustafa. Atlamasaydım. Allah Creeper, işimiz bitti arkadaşlar. Sana. Şşt. Bekle bekle. Ya. Ya kazıklandın alacağının yerine yakasıya yakasıya yazmışlar. Ben böyle saçmalık görmedim. Herhalde diyor ki kazıklandın. Lan niye her gün benim başıma bir şeyler geliyor? Ben hayatımın sonuna kadar burada mı kalacağım yani? Of of. İşte hayatımın sonuna kadar buradayım. Bir sofraya bitti. Arkadaşlar lütfen abone olun. Ya ben çok sıkıldım, yeter artık, ben çıkmak istiyorum. Bir dakika, bende neler vardı? Ah, ele şükür. Ele şükür, şu meşaleyi alalım, ne olur olmaz. Lan kır lan şu tabelayı da. Kır. İşimize yarar ki. Şu meşale. Şöyle inelim şimdi ya. Anladın mı? Çok fazla şey harcamıyorum. Ne yapıyor? Ne çıkacak? Evet arkadaşlar, tamam, creeper kafası. Sopa, başka sandık. Bunda 64 tane ver. Bana ne işe yarayacak ki bu? Ya bana dalga mı geçiyorsunuz ya?
İşte kanki gel eve gidelim. Kanki. Gidiyorsan git lan. Tamam lan. Bakın gitti o. Ve ay. Yere düştüm. Yukarıya çıkayım ya şöyle. Arkadaşlar bu arada netherite zırhı almamın bir sebebi var. Çünkü eğer bir şeyler olabilir yani. Hatta benim üstümde de var şu an yani. Ama gerçekten zor dönemlerde kullanmak için arkadaşlar burada videomu bitiriyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olup videomu unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.